İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hey! Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Hey! Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımsever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola kussalar kesişiyor yolları. Olup bittiklerini aç bir sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Het het. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. He he, hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.